Evet arkadaşlar, hepsize yepyeni bir videodan selamlar. Odur 3 tane yumurta haşladım. Yumurtaları şimdi kırıp civcivlerimize vereceğiz. Odur bir tavuğumuz gruptan kalktı, yem yiyor. Neyse bir şey olmaz zaten. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini haşladık. Civcivlerimize vereceğiz. Gördüğünüz gibi tavuğumuz kalktı şu anda. Tavuğumuz şu anda kalktı. Altına 4 tane daha yumurta koyduk. 9 tane var. Burada bir tavuğumuz daha var. Bu tavuğumuzu da yeni getirdik. Altında etlik yumurta var. Yani bir tavuk daha getirdik. Aslında onu da göstereceğim. Bakın bu tavuğumuz da var burada. Bu tavuğumuz da Hint. Yani yemlikleri, sulukları dolu. Ellerimden eldivenle soydu. Tavuğumuz da gruptan daha yeni kalktı işte. Ben de bunu şimdi civcivlerimize vereceğim. Sonrasında kümese gelip anlatırım yumurtaları. Neredeydiler? İşte şu tarafa doğru gideceğiz. 3 tane yumurtanın üçünü de yiyecekler işte. Biraz sağlıklı beslenmelerine önem veriyorum. Bu şu anda tam tamına 29 günlükler. Sayıyorum yani. Şu anda gördüğünüz gibi 7'de 7. Hayvanlarımız çok güzeller. 7'de 7. Tahmin olarak 4 horoz 3 tavuk var. Gördüğünüz gibi. Yumurtayı özellikle 3 tane verdik. Kabuklarıyla beraber verdim. Onun dışında 2 tane de etli horoz geldi. Onları da göstereceğim size birazdan. Onları keseceğiz. Hint kırmalarlar galiba. Size göstereceğim. Civcivlerimiz yemlerini yesinler. Bu civcivlerin babası bizim buraya geldi. Bizim komşuya verdik. Onu da ondan müsait bir zamanda videosunu çekip koyacağım. Bu civcivler tam tamına 7 taneler. Annelerin de fotoğrafları bende yok. Ben de amcamdan gördüm. Ama gerçekten çok kaliteli hayvanlar olduklarına eminim. Babası gelir gelmez dövüşmüş, bacağını kırmış. Odur, bu ahırımızın içinde de bir tavuğumuz gurk yaptı. Altında onda 11 tane var. Yani her yerde gurk tavuk var. Bir tane de tavuğumuz gelecek yarın veya evvelki gün. Tahmin olarak çarşamba günü gelecek. Çarşamba günü bir tavuğumuz gelecek küllü. Ah, hadi 11-12 tane. 11-12 tane civciv var tahmin olarak. Burada tamı tamına 7 tane var. Bu tavuğun altında 13 tane vardı. 10 tane de kuluçka makinesinde. Kuluçka makinesinden çıkmadı. 7 tane de bundan çıktı işte.
Tavuğumuz çok güzel bir tavuk. Gördüğünüz gibi yumurtanın sarılarını da yiyorlar. Yesinler yani, onlar için iyi. Onlar için iyi yani. Sonrasında da kümese gidip bu öbür tavuğu göstereceğim. Yiyorlar gördüğünüz gibi, sarısını da yiyorlar. Yumurta onlar için çok iyi. Ben yani aşağı yukarı 10-12 dakika haşlayınca iyi. Çok iyi oluyor. 8 yani çok sulu fazla ben kaynatmıyorum. İşte civciv sayısı artınca ama bir 10 tane falan haşlayacağım herhalde. Kümeste de bu iki yeni horoz gelmişti. Onları göstereceğim. Civcivler yemeklerini yedikten sonra ben horozların yanından devam edelim. Şimdilik görüşürüz. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tavukla küçük bir sorun yaşadık. Biraz vurdum tavuğa. Bacaklarımı paramparça edecekti bıraksam. Neyse. Kümese döndük. O öbür horozlarımız nerede? Daha bunda olmadı, onlara veririm. Ve şu öbür tavuğumuz nerede? Bu yine guluk yatmış. Yemlerine katsam mı diye düşünüyorum da. En iyisi kümesin içine koyayım. Tam buraya koyayım gördüğünüz. Birazdan suluklarını değiştireceğim işte. Bu tavuğumuzun altındaki yumurta da ilk yumurtalar. Gördüğünüz gibi. 9 tane var. Çok güzel bir tavuk, beğendim yani. Civcivlerin büyüttükten sonra bitmez civciv alacağım bir tavuk. Neyse, yemliğimiz dolu. Suluğumuzu değiştireceğim sadece şu anda yani. Bir de ahırda bir tavuğumuz var. Ben buradalar onlar da. Bari bunu onlara vereyim, onlar yesinler. Yumurta vitamin kaynağı. Yani gelip yerlerse tabi. Var size yakından göstermek için ben de dökeyim şuraya tam. Yani gelip yemiyorlar. Neyse ben şimdi dökeyim oraya. Gelip yerler. Hint kırması bunlar. Hint kırmalarılar. Tek sorun yemiyorlar işte. Ha bakın. Bakın şu tavuğumuz fark etti. Yine tavuğumuz akıllı, fark etti. O tavuğumuz da Ataks cinsi.
Size yakından göstermek istiyorum da işte. Horozlar oldukları yerde durmuyorlar. Hint kırmaları oldukları kesin ama yani Hint kırmalarlar. İnşallah yiyorlar. Gördüğünüz gibi civcivlerimiz de oradalar. Mücadeleleri başlayacak. Tam 29 gün kollar. Bunların da yakında mücadelelerini görebiliriz. Büyük ihtimal mücadele edecekler. Yani zaten burada horozlar var. Bir horozu keseceğiz de bir horoz kalır mı bilmiyorum. Neyse ben ahırdakini olmadı göstereyim. Sonrasında da olmadı videoyu bitiririm. Kümesin durumu bu şekilde yani ben çok fazla üstüne düşmüyorum. Neyse ben ahıra girince videoyu tekrardan başlatırım. Şimdilik görüşürüz. Ahırın anahtarı bulamadım. O yüzden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yoksa ama o tavuğun altında 12 tane var. Yumurtalar bu etlik yumurtalara göre bir tık daha büyük. Şu anda bütün civcivlerimiz burada. Kümesin içine bir ara yeniden temizleyelim. Burada da 3 tane yumurtamız var. Dünden de vardı işte. Bu tavuğumuzun altındaki yumurtaları da size göstereyim. Yine küme ölüyor işte biraz. Bir yani Plymouth da var sanırım. Brahma da var. Bir tane de Hint var eğer olursa. Yani bu tavuğun altında da 9 tane var. Şu tam şu yemlik kısmında o yumurtalar da neyse. Daha bugünkü videomuz bu şekil olsun. Herkese hayırlı günler, hayırlı tatiller diliyorum. Hepimizin 19 Mayıs'ı kutlu olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.